Aşklarım selam. Jeynep kombinimi yapıyor ama giymediğim kıyafetlerle. <laughs> Ben sana birkaç seçenek sunacağım kanka.
Tamam.
Biliyorum hepsi çok kötü.
Hayır kanka, ayarlarız bir şeyler ya.
Kanka ama bir şey söyleyeceğim. Ben bunlara niye para verdim ya? <laughs>
Kanka psikolojim bozuktur. Hangi psikolojiyle Allah bilir kız nasıl üzüldü de böyle bir kıyafet aldı.
Bunu aldım değil mi kanka? Bu ne kanka? Ebru sanatı yapmışlar üstünde. <laughs> Kanka çok kötü. Şeye batırır çıkarsın ya Domestos, onun gibi. Neyse bir de şöyle üzerinde dama. <laughs>
Oo, bu daha kötü kanka. Bu çok kötü. Bunu istemiyorum ya. Bu yine bir okey.
Kanka böyle bir kemerli bir etek.
Bu güzel bu arada. Bence bu biraz tarz yani.
Değil mi? Kombinlenebilirse okey gibi ama hiç giymedim biliyor musun? Hiç.
O zaman bir ilk yapalım ve bunu sana giydirelim.
Bunu mu seçtin? Tamam o zaman bunu giyip geliyorum.
Öyle arkadaşlar, siz nasılsınız? <laughs> Benim oversharing. Ve karşınızda Dilara Sedef.
Tata!
Evet.
Oldu. Ama biraz pörtledim ama bir şey olmadı.
Ama eski kıyafet bu yani.
Evet bence de eski bir kıyafet. Çok minik.
Bence okey.
Buğra çok kızar ama neyse dışarıda giymeyeceğim aşkım, yemin ederim.
Şey, özür dileriz efendim. Geçelim.
Kanka.
Hayır kanka, bu olmaz ama bir dursun bakalım.
Kanka. Victoria's Secret. Kanka şöyle sarı bir şeyimiz var.
Benim kombinlerin alakasızlık peki.
Kanka.
Annyeonghaseyo, kamsahamnida, çabal, indominable bir pantolonumuz var.
Indominadıl mı?
<laughs> Bunu görseydim.
Indominadıl dedi.
Reklam değil. Bunu... <laughs>
Kanka.
Ne oluyor ya?
Buna böyle.
Evet arkadaşlar, Dilara Sedef'in evine geldim ve beni eşyalarıyla dövdü. <laughs>
Ama bu ne biliyor musun? Böyle yakası böyle ama tersten giyilmiş gibi duruyor.
Bir giy bakalım.
Giyip geliyorum.
Ben bir şeyler ayarlayacağım şimdi. Beklemede kalın. Bence bir kombinde en önemli şey ceket ve aksesuar. Mesela şapka, atkı. İşte bir eldiven aldım arkadaşlar. Çok güzel. Giymeye kıyamıyorum. Azerbaycan'dan aldım. Salam, necesiniz? <laughs> Ben niye bu kadar konuşuyorum? Ve karşınızda Victoria's Secret modeli Dilara Sedef. Kanka çok güzel oldu.
Gerçekten oldu kanka.
Kanka oldu bu arada.
Aa! Kız ben bunu giyseymişim keşke.
Hem de senin tarzın oldu bu arada.
Değil mi? Ben oldum.
Bir de kolye takalım. Bir dakika.
Takalım. Nasıl bir şey?
Şöyle bir şapka takacağız.
Onu da aldım daha hiç takamadım biliyor musun?
Ve şöyle bir kolye takacağız arkadaşlar. Çok güzel.
Aa, gerçekten beğendin mi?
Evet.
Senin olsun.
Ya.
Aa.
Bence çok güzel oldu.
Bir yorumlarda yazın.
Aa, aa.
Aa, ben de bu şapkadan istiyorum.
Bir de şunu tak kanka.
Sen oldum ama.
<laughs> Hayır hayır. Çok güzel oldu.
Zeynep.
Aa arkadaşlar çok güzel oldu.
Aa.
Çantamız da bu. Bence çok sofistike, tatlı, sex and the city'li bir çanta. Hemen Buğra'yı arıyorum. Çabuk bu kızı al ve gezmeye götür.
Artık böyle gidelim aşkım. <laughs> Çok güzel oldu değil mi?
Çok güzel oldun.
Su içmeyi ve Zeynep'in yaptığı kombinin nasıl olduğunu yorumlarda.